Sevgili seyirciler, dünyada sekiz yüz yirmi bir milyon insan açlık sınırında. Yiyecek bir şey bulamıyorlar. Peki biz evimize alışveriş yaparken, soframızda yemeğimizi yedikten sonra almış olduğumuz, satın almış olduğumuz ürünlerin, gıdanın ne kadarını tüketiyoruz, ne kadarı çöpe gidiyor? Yani ne kadarını israf ediyoruz? Rakamlara bakıldığı zaman çok ciddi, korkutucu bir rakam. Dünyada sekiz yüz yirmi bir milyon aç insan var. Peki çöpe attığımız, israf ettiğimiz gıdanın miktarı sekiz yüz yirmi bir milyon kişiyi doyuracak kadar. Rakam bu kadar. Türkiye'de rakam nasıl? Türkiye'de de iki yüz on dört milyar liralık israf yapılıyor. Şimdi İstanbul Ticaret Borsası Başkan Yardımcısı İsmet Aral bizimle birlikte. İsmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar ama rakamlar çok iyi değil İsmet Bey. Ee, israf hani çok ciddi, bizim inanç sistemimizde, kültürümüzde, Orta Doğu'da, bu bölgede çok önemli hale gelir. Ama rakamlara bakıyoruz, çok ciddi. Bize israfın boyutlarını bir anlatabilir misiniz? Nerede israf ediyoruz, ne kadar israf ediyoruz?
Şimdi öncelikle Birleşmiş Milletler Örgütü e, önce e, öncülük ettiği bazı çözüm ürettiği küresel sorunlar var. E, yoksulluk, açlık, gıdaya ulaşım, iklim değişikliği vesaire. E, bunların arasına gıda israfını engellemekte küresel bir hedef olarak koydu. Şimdi Birleşmiş Milletler çünkü şunu tespit etti. E, F A O var biliyorsunuz, Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Gıda ve Tarım Örgütü.
Gıda.
Bu merkezi e, Roma'da olan bir kuruluş. E, ve bu e, tespitlerde e, dünyada üretilen bir nokta üç e, ürünün gıda kaybı ve gıda israfı olarak tespit etti. Yani dünyada her yıl bir nokta üç milyar ton gıda e, kaybı ve israfı olarak çöpe atılıyor. Bu tonajın parasal değeri de yaklaşık bir trilyon dolar. Şimdi bu e, büyük bir korku yaratıyor dünyada ve Birleşmiş Milletler bu sorunun çözümü için e, harekete geçmiş durumda ve bütün dünyadaki ülkelere aksiyon alması için e, öneriler götürüyor. Şimdi bizler de İstanbul Ticaret Borsası olarak da ülkemizdeki durumu tespit etmek için öncelikle çalışmalar yaptık. Yani Türkiye e, bu dünyadaki bu olağanüstü kaybın neresinde? Yani üretilen gıdanın üçte birini çöpe atan bir dünyada Türkiye nerede?
Bunun için hem e, Çevre Bakanlığımızda hem de Tarım Bakanlığımızda bir çalışma yaptık. Geçen sene biz komisyonumuzu kurduk e, ticaret borsamızda ve bu komisyon bir senedir çalışıyor. Elde ettiğimiz rakamlarda çok iyi değil işin açıkçası Ali Bey.
Nasıl bir rakamla karşı karşıyayız?
Yani bu, ben şöyle söyleyeyim.
Biraz İsmet Bey, şöyle bir durum var.
Şöyle söyleyeyim. iki bin
İnsanlara hani rakamları ya da gerçekleri biraz sert ve sarsıcı olarak söylemek lazım. Bunlar bir şekilde
Hayır, söylüyoruz zaten, bu bir algı. Yani algı yönetimi yapmak zorundayız burada. Çünkü insanlar gerçekten, yani biz e, çalıştığımız konularda insanlara sorduğumuzda ajanslarla çalışıyoruz. Kimse farkında değil gıda israfını yaptığını. Yani ben size şimdi Ali Bey sorsam, siz e, gıda israfı yapıyor musunuz evinizde? Hayır diyeceksiniz, değil mi?
muhtemelen muhtemelen yapıyorum.
E peki ben <laughs> yani ben size başka sorularla gıda israfı yaptığınızı kanıtlıyorum.
<laughs>
Yani diyorum ki size, bugün dün aldığınız işte salatalığı e, bugün ne yaptınız? Yani yarısını dolaba koydunuz. Peki onu çıkardınız, ezişmiş büzüşmüş de ne yaptığını soruyoruz tekrar insanlara. E, atıyorum diyor. Hani gıda israfı yapmıyordunuz diyorsunuz başında. Hayır, yani farkında değil insanlar gıda israfı yaptığını. Şimdi ben Türkiye'deki rakamlara dönmek istiyorum.
Peki, buyurun onları söyleyin lütfen.
iki bin on sekiz yılında Türkiye otuz üç milyon ton çöp topladı. Yani ben sadece gıda israfı tarafından söyleyeceğim. Gıda kaybı ayrı. Yani e, ürünün, çiftçinin hasat ettiği dönemdeki gıda kayıplarından bahsetmiyoruz. Biz perakende ve tüketici tarafından çöpe atılan gıdadan bahsediyoruz. Türkiye'de otuz üç milyon ton çöp toplanıyor. Bu ölçülüyor. Bu çöpün içindeki e, gıda oranı yüzde kırk beş. Bakın on dört buçuk milyon ton gıdayı Türkiye olarak çöpe atıyoruz. Peki bu on dört buçuk milyon ton neyi e, gösteriyor bize? Yani hangi rakamla karşılaştıralım? Şöyle söyleyeyim, ben Türkiye'nin buğday üretimi on sekiz on dokuz milyon ton, bazı seneler yirmi milyon ton. Yani on dört buçuk milyon ton ne demek olduğunu anlamanız için söylüyorum bu örneği. Bunun parasal değeri de yaklaşık on dört buçuk milyar dolar olduğunu düşünüyoruz. Böyle hesapladık. Ve bu on dört buçuk milyar doları neden dolar olarak söylüyorum? Çünkü Türkiye ihracatımız bugün gıdada on sekiz milyar dolar. Yani yaklaşık ihracatımız kadar gıdayı biz perakende ve tüketici noktasında direkt çöpe atıyoruz.
Çöpe attık.
Şimdi amacımız bizim hem algı yönetmek, İstanbul Ticaret Borsası olarak belirli parametreleri amaç olarak çizdik önümüze. Amacımız ifra, e, israfın önüne geçerek iki yıl içerisinde iki ile üç milyar dolar bu on dört buçuk milyar doları geriye çekmek. Ve daha sonraki çalışmalarımızda da israfın ekonomiye kazandırma yönünde de çalışmalarımız olacak. Bunlara değinme şansın var mı peki?
Ve İsmet Bey, şöyle devam edelim. Tabii ki devam edeceksiniz. Öncelikle sevgili seyirciler, İstanbul Ticaret Borsası'nın bu gerçekten önemli çalışmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sosyal sorumluluk projesi değil, hayatımızla ilgili ciddi bir projeden bahsediyor. on dört buçuk milyar dolar çöpe gidiyor her yıl. Bu sadece gıdada, diğer kısımları tartışmıyoruz bile. Türkiye gibi ekonomisi bu Covid'le birlikte bütün dünyanın zor durumda geçtiği on dört buçuk milyar dolar. İsmet Bey, e, sizi gerçekten kutluyoruz. İstanbul Ticaret Borsası olarak güzel bir çalışma yapıyorsunuz. Detaylarda başka neler var? Peki sizin yaptığınız çalışmalara da baktım ben. Gıda okur yazarlığı diye de e, kampanyalar da yapılıyor. İsraf nasıl önlenir? Buzdolabında malzemeleri nasıl difrizde bekletiriz? Çünkü onlar sonrasında sizin az önce söylediğiniz gibi. Bunlara da değinelim lütfen.
Tamam. Şimdi öncelikle tabii biz mevzuat ve yönetmelik çalışmalarımız var. Biz e, Avrupa Birliği yüzde yetmişe yakın gıda israfını e, ekonomiye tekrar çeviriyor. E, şimdi bizim bu noktaya gelmemiz gerekiyor. Biz hala dönüşümlerde yüzde onlarda, on beşlerde, yirmilerdeyiz. Şimdi bizim eksiğimiz şu. Bizlerin gıda bankası eksik, aşevleri kurma eksik, bağış yapılması, yapılmasını kolaylaştırıcı mevzuat çalışmalarımız eksik. Avrupa'da otuz üç bine yakın gıda bankacılığı var. Biz de yüzlerle sayıyoruz. Yani üç yüzlere yakın bir gıda bankacılığı var. Gıda bankacılığına yaygınlaştırıldığı zaman bizim ihtiyaç sahiplerine ulaşmamız kolaylaşacak Ali Bey. Bu nasıl söyleyeyim? Bizim hem perakende noktasında gıda iadelerini önleyerek, gıda bankacılığını devreye sok- sokarak e, perakendedeki iadeleri önlemek istiyoruz. Çok büyük iadeler var. Bizim sektörün biliyorsunuz İstanbul Ticaret Borsası'nda on bine yakın üyemiz var ve hepsi gıdayla ilgili ve hepsi iadelerden müzdarip. Şimdi bu iadeleri önlediğimiz zaman hem enflasyona, gıda enflasyonuna katkı sağlayacağız, hem ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağımız belli e, mekanizmaları ortaya koyacağız. Ben hızlı geçiyorum. İl, ilçe ve belediyelerle çalışacağız. Burada e, naylon, karton ve gıdanın Türkiye'de ayrı toplanması gerekiyor. Biz belediyeleri göreve çağırıyoruz. E, aynı Avrupa'daki gibi, e, uygar ülkelerdeki gibi çöplerimizi ayrı toplasınlar. Belediyelere sesleniyoruz. Bunlar ekonomiye dönebilir. Bunlar katkı sağlayabilir. Hem gıda israfını azaltıcı çalışmalar yapacağız ama hem de eğer çöpe giden gıda varsa bunun hem kompost olarak hem de gübre olarak değerlendirmesini sağlamamız gerekiyor. Siz çöpleri toplu halde attığınız zaman bunları ayrıştırmak dünya para. Onun için ayrı toplamamız gerekiyor Avrupa'daki gibi ve yüzde yetmişe varan Avrupa'nın bu değerini yüzde yetmişini tekrar ekonomiye kazandırıyor. Bizler de aynı noktaya gelmemiz gerekiyor. E, lokantalardaki çalışmalarımız var. Otellerdeki açık büfelerde çalışmalarımız var. Açık büfelerden örnek vereyim. Açık büfelerde yüzde elli beşe yakın gıda israfı var bakın. Şimdi Covid'den dolayı
Şimdi e, İsmet Bey, bu Covid'den dolayı heh, tam siz de ona geldiniz.
ha, Covid, Covid
Bu açık büfe kavramının artık literatürden çıkması gerektiği hep tartışılırdı. Buna da Covid artık bu tartışmayı bitirecek diye düşünüyorduk. Yeniden açıldı mı açık büfeler?
hayır açılmayacak. Yani eskisi gibi olmayacak kesinlikle. Ee, bu bir fırsattır. Ee, biz açık büfelerin e, kalkması mümkün değil zaten ama bir sistem içerisinde insanların e, saldırmasını önleyecek, insanların üst üste yemek almasını önleyecek ve gıda israfına yol açacak sistemden kurtulmak için ortak bir çalışma yapacağız. Şimdi hızlı hızlı geçiyorum. Milli Eğitim müfredatına ilk öğretim yılına dört yıllık eğitime mecburi e, ders olarak koyuyoruz gıda israfını. Daha sonra ödüllü yarışmamız olacak üniversiteler arasında. Sizlere de filmini gönderdik, tanıtım filmini. Burada e, bütün e, iki yüz dokuz üniversitemiz var.
Yayınlıyoruz.
Okuyan tüm öğrencileri davet ediyoruz. Yani ayrım yapmadık. Bütün kategorideki öğrencilerimiz bu gıda israfını önleyecek e, noktada kamuoyuna farkındalık oluşturacak, gıda israfının önlenmesi için e, çözümler bulacak projelerini bize e, otuz Kasım'a kadar bildirecekler. Gıda israfı nokta com'dan e, başvuru yapabilirler. Tüm öğrencileri davet ediyoruz. Toplamda altmış beş bin liralık ödülü de e, kendilerine ileteceğiz.
Bunu herkes bu kampanyaya, bu duyarlılığa girmesi gerekiyor. Peki önlemler konusunda ne söylüyorsunuz İsmet Bey? Tamam, insanlar e, hani şu çok açık söylenirdi. Markete giderken aç gitmeyin. Yemeğinizi yiyin ondan sonra gidin diye. Bu çok önemli bir kriter olduğunu düşünürüm ben de. Peki e, marketlerden ya da pazardan satın aldıkları gıdaları eve gelince nasıl saklamaları gerekiyor? Ne yapmaları gerekiyor? Az önce verdiğiniz örnekten dolayı çöpe gitmesini nasıl önlemeliler?
Şimdi bizim tabii bu konularda bilimsel olarak diyetisyenlerle çalışıyoruz. Instagram, Facebook, Twitter, bütün sosyal mecralarda bizim e, diyetisyenlerimiz eğitmenlik yapıyor. Bir buzdolabı nasıl dizilir? Kaç derecede olur? Buradaki gıda israfını önlemek için hangi gıdalar don, dondurucuya atılabilir? Bunların hepsi bilimsel olarak bizim çalışmalarımız içinde. Bizi takip ederlerse insanlar çok kolaylıkla kendi evlerinde gıda israfını önleyeceklerdir. Şimdi ben şöyle bir şey diyeceğim. Sadece aç gitmek değil markete giderken. Bilinçli gitmek önemli. Yani siz ne alacağınızı önceden tespit edip bir listeyle giderseniz kesinlikle gıda israfını önlersiniz. Birinci önceliğimiz bu. Mutlaka ihtiyacınızı belirleyin ve listeyle gidin markete. Çünkü gittiğiniz an aklınızda kalmıyor. Siz oraya gidiyorsunuz, bir şey görüyorsunuz, onu alıyorsunuz. Evde, hatta evde olan bir yoğurdu tekrar alıyorsunuz. Atıyorum. Yani veya örnek veriyorum. Veya başka bir şeyi tekrardan alıyorsunuz. Veya haber vermeden alışverişe gidiyorsunuz. Eşiniz de alışveriş yapmış oluyor. İki tane ekmek alıyorsunuz eve. Yani iki kişisiniz, iki ekmek, biri zaten çöpe gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tip e, kendinize seçeceğiniz bazı yollarla, yani kendinize bir sistem oluşturduğunuz zaman evde, ki bunu diyetisyenlerimiz çok iyi yapacak. Bizi mutlaka izleyin sosyal medyada. E, bilimsel olarak biz bunları açıklıyoruz, eğitimler veriyoruz. Burada amacımız e, bu on dört buçuk milyar doları, çöpe attığımız on dört buçuk milyar doları e, öncelikle iki üç milyar dolar geriye çekmek, daha sonraki yıllarda da en azından yarı yarıya indirmek.
İsmet Bey, e, kampanyalar var. Oku, e, gıda okur yazarlığı, bunu bir son dönemde teknoloji okur yazarlığı, finansal okur yazarlık diye biliyorduk. Şimdi yeni bir kavramla karşı karşıyayız. Gıda okur yazarlığı. Bunu biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi <laughs> tabii anlatayım. Şimdi burada da bir çalışmamız oldu aslında. İyi ki buna değindiniz. Şimdi e, Türk Gıda Kodeksi Gıda Etiketleme ve Tüketicileri Bilgilendirme Yönetmeliği hakkında kılavuz çıktı Haziran başında. Bu Türkiye'de ilk defa oluyor. Bu e, halkımızın anlayabileceği dilde, yani son tüketim tarihi nedir? Tü, e, tavsiye edilen tüketim tarihi nedir? Bunu anlatan bir kılavuz. Yani gıda okul yazarlığı aslında biraz bu. Yani bu iki şeyden örnek vereyim size. Şimdi son tüketim tarihi, e, gıda okuryazarlığı pakettekinin üstündekinin ne anlama geldiğini anlamanız gereken bir e, eğitim. Şimdi siz son tüketim tarihinin ne olduğunu bilmezseniz, e, tavsiye edilen tüketim tarihinin ne anlama geldiğini bilmezsiniz, gıdaları da israf edersiniz. Şimdi son tüketim tarihi mikrobiyolojik açıdan kolay bozulabilen ürünlerde et, süt, yumurta, şarküteri deri gibi ürünlerde e, evet o tarihten sonra bu ürünler tüketilmemelidir. Ama tavsiye edilen tüketim tarihi vardır bir de. Bu tavsiye edilen tüketim tarihinde uygun şekilde muhafaza edildiğinde uzun süre dayanan ürünlerdir bunlar. Kuru gıdalardır. Bakliyattır, pirinçtir, makarnadır, undur, çaydır, zeytindir. Bu e, kılavuzda tavsiye edilen tarih söz konusu gıdalarda. Eğer dolmuş ise ve ürünün renk, kokusu, duyusal hiçbir kayıp yoksa üründe, özelliklerinde, siz e, bozulmamışsa ve böceklenmemişse piyasada bulunabilir ve tüketilebilir ifadesi yer aldı. Şimdi bu gıdalar geçse bile o tarihte, siz eğer pirinç böceklenmemişse bunu rahatlıkla tüketebilirsiniz. Yani insanlar T E T T'ye bakarak gıdaları çöpe atıyor veya pişirmekten vazgeçiyor. Bunlar israf oluyor. Bunlar işte okuryazarlıkla ilgili. Böyle bir örnek vereyim daha kolay anlaşılsın diye.
Biz şimdi e, gıdanı koru, sofrana sahip çık diye de kampanya yapılıyor. Hani hem gıdayı koruyacağız hem soframıza sahip çıkacağız ve mutlaka çöpe e, gıdayı atmayacağız. Kullanmasını da bileceğiz. Biz biraz da Covid'den dolayı biraz tarımın ne kadar önemli olduğunu e, biraz konuşalım. Covid bize aslında tarımın çok stratejik bir konu olduğunu, dolayısıyla Türkiye'nin ve birçok ülkenin de kendi kendi tarımını yapması gerektiğini öğretti. Çünkü kapılar kapandı, yiyecek içeceğinizi bu ülkeden edinmeniz gerekiyor. Tarım konusunda ne diyorsunuz? Hayvancılık konusunda ne diyorsunuz?
Tarım konusunda yıllarca tarımın Türkiye'nin petrolü olduğunu defalarca her platformda söyledik. Tarım bu ülke için çok önemli. Bakın, Covid bir dönüşüm süreci olmasını diliyoruz. Bir fırsattır, bir beladır, evet bir hastalıktır ama Covid'de anlaşıldığı üzere bütün dünyadaki bütün ülkeler anlamıştır ki tarım her ülke için, e, potansiyeli olan ülkeler için çok önemli. Eğer Türkiye'nin tarımsal üretiminin arttırılması, potansiyelimizi ortaya çıkarmakla ilgili çalışmalar Covid dolayısıyla hızlanacaksa, evet bu bir fırsattır. Covid bizim için bir fırsattır. Biz, e, yani bizim tarımsal üretimin şu anda biliyorsunuz on sekiz milyar dolar ihracatımız var tarımda. E, bizim şu anki e, tarımsal hasılatımız yaklaşık kırk beş milyar dolar. Ama Türkiye'nin, bak, bakın çok iddialı konuşuyorum.
Nerede neyi yetişir tam olarak havza modelini biz uygulayabilir isek, bütün tarımsal alanları e, gerçekten sulamayla birlikte açabilirsek, bizim da, yani tarımsal hasılamız yüz milyar dolara çıkacak potansiyelde, yani kırk milyar dolarlık ihracattan bahsediyoruz. Bu Türkiye'nin e, cari açığını kapayacak bir tutardır. Türkiye kentsel dönüşümün peşinden koşmayacaktır. Artık kırsal dönüşümün peşinden koşmak isteyecektir Covid'den sonra. Kırsal dönüşüm nedir? Kırsal dönüşüm bugün e, kendi köyünden çıkıp büyük şehirlere gelmiş ve burada kıt kanaat geçinen insanları geri çağıracaksınız. Çiftçilik yapmaya çağıracaksınız. Özendireceksiniz, eğitim vereceksiniz. Köyleri, köylerin standartlarını yükselteceksiniz. Eğitim yerleri açacaksınız. Belki oralara sinema bile açacaksınız. Yani Avrupa'da o standartlar belli. İnsanlar beş yüz elli milyondur Avrupa nüfusu, yirmi milyon çiftçisi vardır. beş yüz elli milyon önce o çiftçiye, yirmi milyon çiftçiye bakar. O yirmi milyon çiftçi de beş yüz elli milyonun gıdasını temin eder. Bakın tersten gidiyorum. Biz de seksen iki milyon çiftçimize gözümüz gibi bakacağız önce. Üretimini yaptırtacağız. Hiçbir şekilde zarar ettirmeyeceğiz. Önceden planlama yaptıracağız. Standartlarını genişleteceğiz. Artık bilimsel tarımı ortaya koyan bir dünya var. Bilimsel tarımla birlikte biz tarımda gerçekten söylüyorum potansiyelimiz çok yüksek. Hayvancılıkta da öyle. Şu anda küçükbaş hayvan üretimi için bakanlığımız son derece iyi çalışıyor. İnşallah diyorum bu Covid yani bir beladır evet ama bir fırsattır da özellikle tarımsal alanda bunu iyi değerlendirelim, potansiyelimizi ortaya koyalım.
İsmet Bey, çok çok teşekkürler. Çok önemli, çok değerli bir konuya e, sahiplendiniz.
Rica ederim.
Bunun üzerine gidiyorsunuz, kampanyalar yapıyorsunuz, yarışmalar yapıyorsunuz. Ama bunun herkesin desteğiyle birlikte bireysel olarak bütün ailelerin gıda israfına ciddi anlamda e, destek vermesi gerekiyor. E, katıldığınız için programımıza, güzel değerlendirmeler yaptığınız için sizlere çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, sevgili